Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şekilde Military Base'den, daha doğrusu C'den oyunumuza başlıyoruz ve gelenler var. Acil bir silah, silah, pompalı olmaz. Tamam, U M P ile artık direkt rushlayacağım hiç düşünmeden. Yani önce adamları öldürüp en son loot'a geçeceğiz. Bir dakika, şu açıktaki arkadaş. Ya çok erken oldu, kusura bakma ama adam nasıl öldüğünü de anlamadı. Evet, sen de bir yat aşağı. Üst tarafta birisi var yanlış duymadıysam. Bir dakika. Bak alt taraftaymış. Uy. Abi kısa süreli ölümden döndük. Evet, başka birisi daha geldi. Yalnız bunda D P var. Uuu. Pompalı varmış bak, onu da görmedim ha. Neyse, ikinci sefer bir ölümden döndük. Şu yeleğimizi yenileyelim şu reload attıktan sonra. Evet, görüyorsunuz genelde military atlayanlar C tarafını tercih etmiyor. Ya da artık bana mı öyle denk geliyor bilmiyorum. Bir dakika, şu botu da bir öldürelim. O tarafa baskın yaparız. Evet, yani madem insan göremedik bir bot da vuralım. Hadi bakalım, çok fazla vakit kaybetmeden direkt basalım. Aa, bir dakika. Tam şu önümdeki yerdeler. Bunlar sonradan geldi galiba. Oo. Bunlar kalabalık yani, seslere bakılacak olursa. Bir saniye, çok aceleye gerek yok. Abi adamlar beklemiyor ki. Hadi. İşte bu be. Abi D P'nin gücü işte ya, görüyor musunuz? Yani çok fazla mermisi olduğu için bayağı işimizi gördü. Şu M dördü de aldık. Güzel bu arada, M dördümüz fullenmeye yakın. Şu S K S galiba. Yani K N T yerine alalım şimdilik. Tabi sonradan böyle bir M yirmi dört Kar doksan sekizi bulabilirsek onu da kullanırız. Yani şimdi şöyle bir military sakinledi. Tabi elektrik direğine pusanlar yoksa bu taraftan bir sağ salim çıkalım. Ayrıyetten şöyle bir M dörde uzatılmış şarjör bulsak başka bir şey istemem. Ama yok galiba. Lan bu nereden çıktı? Bir dakika. Abi ben burayı temiz zannediyordum. Tamam, biri bayıl... What? Abi iki saniye içerisinde neler yaşandı bilmiyorum şu an. O işaret fişeği. Çok güzel. Ama hala bir uzatılmış bulamadık, görüyor musun? Neyse, bu galiba bu maçta kaderimiz böyle. Şu işaret fişeğini aslında alandayız. Direkt bu taraftan atsam. Şu direğe pusan yoktur inşallah. Hadi bakalım. Yolladık gitti. Evet, hoş geldiniz. Tam da attığım yerden geldi bu arada. Ne varmış sende?
Abi M iki yüz kırk dokuzda M K. Nedense bu ikiliyi çok veriyor bana. Neyse alalım bakalım, ayıp olmasın. Tabi şimdi bir Groza ile A W M çıksa onun yeri ayrı arkadaşlar, biliyorsunuz. Ama M iki yüz kırk dokuzda M K'da iyidir. Özellikle M iki yüz kırk dokuz şöyle tam bir squad team gelince çok yardımcı oluyor araba savaşında filan. Evet gidelim bakalım. Bir dakika, burada bir araba durmuş. Aa adam. Valla beni fark etti. Bu ne yapıyor ya burada? Köprünün üstüne mi çıkmaya çalışıyordu acaba? Şöyle bir M K ile. Aa dokundum öldü. Bak bir de tek başınaymış. Allah Allah. Loot'una bakacağım hadi neyse, bir an düşündüm de. Belki iyi bir şey vardır. Aa boş gözüküyor. Ha tamam, bug olmuş, bir an korktum. Yani çok fazla işimize yarayacak bir şey yok. Uzatılmış şarjör verdi de. Bari M dördü bırakmadan önce verseydin. Artık M iki yüz kırk dokuz onu takamayacağız. Şu arabayı değiştirelim. Bakalım School Rozhok tarafına böyle yavaş yavaş tüm haritayı dolaşırız gibi geliyor bana. Olmadı o taraftan Georgopol, artık yapacak bir şey yok. Yo, School tarafı da şu an temiz gözüküyor ama. Aha tamam. Abi ne varsa Toki'de var. Bunlar bot mu yoksa ya? Ha, dur, ayak sesi geldi. Şu arkadaş bot, tamam onu anladık. Şurada gerçek insan olabilir çünkü çok ufak bir ayak sesi duydum arkadaşlar o taraftan. Oğlum niye öyle karşıma çıkıyorsun, aklım gitti. Ha bunlar karşı taraftaki Toki'deymiş ya. Ayak sesi sanki buradan geldi gibi ama. Evet. Hepsi burada abi. Şu an emin oldum. Paldır küldür koşuyorlar hatta. Yani elimde M iki yüz kırk dokuz var, bilmiyorum. Biraz tehlikeli hareket ama direkt dalsam. Yok, kapı kapalı. Bunlar taktiksel oynuyor. Hatta bir bomba denesem şu pencere tarafından. Bak onlar da koşuşturmaya başladı. Oha. Abi bombayı aşağı attım bildiğiniz. Aa dur, araba geliyor. Lan siz nereden çıktınız? Hayda. Bak bunun takım arkadaşı değilmiş bu arada. Yukarıda iki kişi var. Onlar da bomba deniyor. Artık sonumuz ne olacaksa. Yani bunlar hiç aşağı inmeyecek gibi duruyor şu an. Bak molotofla falan da yaktılar. Şimdi ben bassam biraz riskli hareket, iki kişiler. Daha başka araba geldi şimdi, baksana. Toki'de sesi duyan geliyor. O bu alt taraftan galiba bu tarafa gelecek. Hadi bakayım. Bak bunun arkadaşları kesin bu.
Ee, sen öldün artık, kurtuluşun yok. Bak yukarıdakiler hala gelmiyor ya. Yok abi, bunlarla bence uğraşmaya gerek yok. Çünkü burada beklersek bir anlamı yok. Hatta gitmeden önce bir bomba deneyeceğim. Bak hala en üst kattalar. Hadi bir bomba deneyeceğim. Belki baygın olursa direkt basarım da. Yok abi. Hadi ben kaçar. Görüşürüz. Çünkü çok fazla gereksiz uzamadı mı sizce fight? Bir yandan alanı da verdi dediğim gibi. Evet. Fark ettiler. Direkt taramaya başladılar. Hatta tekerim bile gitti şu an. Bu arada çok gereksiz vakit kaybettirdiler, farkındayım ama en azından o tarafa gelen bir takımı öldürdüm, iki kişilik. Yani onun harici abi adam var. Şu an konuşmayı bırakıp biraz odaklanmam lazım. Aa, araba buldum. Şansa bak. Oyun bana diyor ki şu an direkt rush'la, yani beklemeye gerek yok diyor. O zaman biz de dediğini yapacağız. Bak bir de sis falan atmışlar. Kesin kaldırmıştır bu arkadaşını. O A W M sesi duydum. Abi topuk. Rushlamaktan vazgeçtim. En iyisi ben bunlara uzak oynayayım. Bak tekerimi bile patlattılar. Sen nasıl bir keskin nişancısın ya. Adam beni vurayım derken tekerleğe götürdü. Dur bakalım, bende de M iki yüz kırk dokuz var, yani yakın mesafede affetmeyiz. Bu bir. Evet, şimdi takımın devamı burada bir yerde. Kulübe temiz. Ha, şimdi her taraftan çıkabilirler. Evet, sesi gelmeye başladı. Oy. Şimdi karşı taraf bana sıkıyor, görüyor musunuz? Yine bir bela içerisindeyiz. Şu Kar doksan sekize geçelim. Yalnız bunlardan birinde A W M vardı da hangisindeydi? Yedi bir tane. Artık göstermiyorlar. Dur bir dakika, şu A W M bunda galiba. Tamam. Oh, rahatladım bir an var ya. A W M'yi kaybetseydim şu an üzülürdüm. At şöyle mermileri. Groza'yı gördüm bu arada arkadaşlar, merak etmeyin ama oyunun sonu iyice yaklaştı. Yani M iki yüz kırk dokuzda neredeyse Groza gibi. Ama alanda şu an kötü taraftayım. O tarafa nasıl geçeceğiz? Aa, başka birisi daha var. Bir dakika, bunlar soldakiler değil. Evet, şimdi başka bir belayla daha karşı karşıyayız. Bir dakika. Abi onu ben kafa olarak atmıştım ama bak yine yemedi. E sonunda. Şöyle seni bitirmeye oynayacağım da sen ne kadar şanslısın. Tamam, o daha yaşamaz. Arkadaşı da sol tarafa kaçtı. Şimdi bunlar birbirine girerse evet. Aynen aynen, bak şu an çok iyi bir konum alabilirim. Oho adamlar. Abicim bu nasıl fight? Baksana bunlar üç kişi. Ya adamın kafasına sıkıyorum, niye önüne geçiyorsun?
E sonunda şu soldakileri biraz bırakacağım. Bunlar daha tehlikeli duruyor. Tamam, biri öldü. Aha, diğeri açıkta. Oy. Abi tamam. Yalnız D P ile adam çok iyi geçirdi. Çok iyi. Hadi bitirebilsem. Bir tane daha. Tamam, öldü. Evet, kaldık birebir. Bakın şu an tam sis vakti. Adıma bakacak olursak üç tane sis atmış gerçi. Bende de bir tane var. Ama alana girmeye yeter. Kalmışız birebir artık kim oyunu alırsa. Yalnız dördüncü sisi de attı o sol tarafa. Şöyle sağla gitsem. Bu da mı alan dışı? Yo. Aa, gördüm, adam sol tarafta. Aa, oyun alanı yine onda ya. Abi ne kadar şanssızım şu alan yönünden. Cidden adam şu an o kadar avantajlı ki. Yes be. Uy. Harbiden her ne kadar oyun alanını bize vermese de yirmi üç kill ve iki bin sekiz yüz doksan beşlik bir hasarla oyunumuzu kazanmayı başardık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone olmayan varsa aşağıdan abone olabilirsiniz. Videoyu da like atarsanız çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.